Merhaba arkadaşlar. Bugün Merve Hanım'a rook işlemi yapacağız. Merve, heyecan var mı?
Biraz. <laughs>
Ama alışıksın sen ya.
Aynen alışığım, o yüzden çok şey yapmıyorum.
Bitti.
Tamam. <laughs> Hiç acımıyor. <laughs>
Şimdi Merve Hanım'a taşlı ürün takacağız. O yüzden ilk başta kılavuzumuzu geçirmemiz gerekiyor. Hop. Sadece taşı kaldı Merve, tamam.
Tamamdır.
Çok acıdı mı?
Yok, acımadı. Çok hafif böyle.
O da çok normal canım.
Çok minicik yani.
Bunlarda da taşı takmak çok zor oluyor, biliyor musun Merve?
Hı. Zaten delerken falan acımıyor. Hani böyle bir tık uğraşma aşaması var ya. Orası bir tık.
Evet, taşımızı taktık.
Ama yani çok iyi.
Bitti.
Düşündüğümden daha az acıdı.
Evet arkadaşlar, uzun olması mecburi. Biliyorsun zaten.
Biliyorum şimdi uzun bir süre, <laughs> aynen uzun bir süre böyle.
İyileştikten sonra kısaya geçeriz. <laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.